Hiç fark ettin mi? Bazen hiçbir şey söylemeden bir şey olur. Kalbinde bir sıkışma hissedersin ama nedenini anlayamazsın. Sanki görünmeyen bir el seni durdurur. Ama biz buna hep tesadüf deriz. Oysa Mevlana der ki, Allah bazen konuşmaz çünkü kalbinin sessizliğinde konuşmak ister. Bir bakış, bir rüzgar, bir gecikme. Bazen hayat sana fısıldar ama sen duyamazsın. Çünkü biz konuşulanı değil, kalbimize dokunanı duyarız. Belki de son günlerde yaşadığın şeyler, birinin gidişi, bir fırsatın kaçışı ya da bir huzurun gelişi. Hepsi birer uyarıydı. Ama sen o sessiz sesi bastırdın. Mevlana der ki, Allah seni durdurduysa yolunu kesmek için değil, yönünü değiştirmek içindir. Bir düşün. Belki de kaybettim sandığın şey aslında seni korudu. Belki de sessizliğin ortasında Allah sana yeni bir sayfa açtı. Bu video belki de tam bu yüzden karşına çıktı. Çünkü hiçbir şey rastlantı değildir. Sonuna kadar dinle. Çünkü birazdan Mevlana'nın ilahi işaretleri nasıl tanıyabileceğini anlatacağım. Ve belki de o an geldi. O sessiz uyarının kapısı şimdi sana açılıyor. Hiç düşündün mü neden bazen aynı hatayı defalarca yapıyoruz? Sanki dersimizi alıyoruz ama yine aynı yola dönüyoruz. Belki de bu Allah'ın sessiz bir uyarısıdır. Henüz anlamadın demesinin bir yoludur. Mevlana der ki, bir şey seni rahatsız ediyorsa o şey seni eğitmek için gönderilmiştir. Peki sen, şu an seni yoran olaylara böyle baktın mı hiç? Birini affedemediğin için mi bu kadar ağır hissediyorsun? Yoksa geçmişteki bir kelime hala kalbinde yankı mı buluyor? Bazı kapılar neden açılmaz sanıyorsun? Çünkü bazen o kapının ardı senin için değildir. Belki de kapalı kalması seni koruyan bir rahmettir. Bir kaybın ortasında neden kalbin aniden sükunet bulur? Belki de o anda Allah seninle konuşuyordur. Ama biz hep dışarıdan ses ararız, içeriden geleni duymayız. Hiçbir anda içini saran huzuru fark ettin mi? Ne sebep vardı ki? Kimse bir şey demedi ama kalbin doldu. İşte o en sessiz ama en güçlü uyarıdır. Mevlana der ki, Kalp Allah'ın tahtıdır. O tahtta huzur varsa orada o vardır. Düşünsene, son zamanlarda yaşadığın her şey rastgele olabilir mi? Yoksa her şey seni kendi iç sesine döndürmek için mi oldu? Belki de o sessizlik seni asıl duaya hazırlıyordur. Hiç düşündün mü? Bazı insanlar hayatına gelir ve sonra sessizce gider. Peki neden? Onlar sadece kalbinde bir şey uyandırmak için mi gönderildi? Yoksa senin içindeki bir duayı gerçekleştirmek için mi? Birini kaybettiğinde neden gökyüzüne bakarsın? Orada bir cevap varmış gibi. Belki de ruhun her şeyin bir anlamı var demeye çalışıyordur. Peki sen Allah'tan gelen işaretleri neyle ölçüyorsun? Bir kelimeyle mi, bir rüyayla mı, yoksa bir huzur anıyla mı? Ya da belki de o sessizlik zaten cevabın kendisidir. Mevlana der ki, bir olay seni sarsıyorsa o olay seni yeniden inşa etmek için yıkıyordur. Sen hiç neden ben diye sordun mu? Belki de asıl soru bu değildi. Belki bununla ne öğrenmeliyim olmalıydı. Bir duanın kabul olmadığını düşündüğün anları hatırlıyor musun? Peki ya o anlar aslında seni korumak için bir cevapsızlıksa? Belki de Allah sana henüz değil diyordu. Hazır değilsin diyordu. Bazen yollar neden uzar, bazen kalpler neden bekler sanıyorsun? Belki de beklemek aceleden daha kutsaldır. Belki o gecikmede bile bir ilahi zaman vardır. Ve sen, son zamanlarda duyduğun sessizlik gerçekten boşluk mu? Yoksa kalbine inen bir huzurun yankısı mı? Hiç merak ettin mi? Neden bazı dualar anında kabul olur da bazıları yıllarca sessiz kalır? Allah sessiz mi kalır yoksa biz duymayı mı unuturuz? Belki de cevaplar zaten oradadır. Ama biz kendi gürültümüzde kayboluruz. Kaç kere sustun, sadece kalbinle dinledin ve o anda içinden bir ses sabret dedi mi hiç? Mevlana der ki, Allah bazen geciktirir çünkü erken verirsen kaybedersin. Peki sen kaybetmeye hazır mısın? Yoksa hala kendi planının ilahi planına çarpıştığını fark etmiyor musun?
Belki de senin istediğin şey aslında seni senden uzaklaştıracak olandı. Kaç defa bu benim için en iyisi dedin ama sonradan yıkıldın. Ya da tam tersi, bu felaket dedin ama sonra iyi ki olmuş dedin mi hiç? O zaman sence hangisi doğruydu? Sen mi yoksa o mu biliyordu? Bir bak, hayatındaki gecikmeler, kayıplar, sessizlikler, hepsi bir mesaj değil mi sence? Belki de Allah seni terbiye etmiyor, sadece seni koruyor. Bir düşün, eğer hiçbir şey tesadüf değilse, bugün bu videoyu da rastgele mi açtın gerçekten? Yoksa bu da onun sessiz bir dokunuşu mu? Kalbini dinle. Belki de şu anda sana söylenen şeyi kelimeler değil, senin kaderin anlatıyor. Hiç düşündün mü? Bazen bir kapı kapanır ama sen o kapıya bakmaya devam edersin. Oysa Allah arkanda yeni bir kapı açmıştır. Ama biz hep aynı duvarın önünde ağlarız. Peki neden? Çünkü alıştık acılarımıza bile tutunmaya. Mevlana der ki, bir şey kaybettiğinde üzülme. Belki de o şey seni senden kurtardı. Belki de hayat senden sadece bir teslimiyet istiyordu. Ama sen her şeyi kontrol etmeye çalıştın. Plan yaptın, dua ettin, bekledin. Ama hiç olmadı. Peki ya olmaması aslında senin kurtuluşun muydu? Kaç kere gecikti dediğin şey aslında tam vaktinde geldi. Ve kaç kere bitti sandığın şey seni yeni bir başlangıca taşıdı. Birini kaybettin ama sonra kendini buldun mu? Bir hayal yıkıldı ama içinden daha büyük bir umut doğdu mu? İşte o anlarda fark etmeden onu hissettin. Belki de Bismillah demek sadece bir söz değil. Bir kapı açmak değil, kendini bırakmaktır. Kendini ben biliyorum diyen zihinden o bilir diyen kalbe taşımaktır. Bazen dua etmek bile susmakla olur. Çünkü kalbin sessizliğinde Allah'ın sesi yankılanır. Ve belki de gerçek değişim orada başlar. Bir şey yaptığında değil, hiçbir şey yapamadığında. Biliyor musun? Bazen Allah sana cevap vermez çünkü zaten cevabı içindedir. Ama sen hep gökyüzüne bakarsın. Oysa Mevlana der ki, sen aradığın şeysin, kapıyı çaldığın yer kendi kalbindir.
Belki de tüm işaretler dışarıdan değil, içindendir. Bir kuşun sesi, bir rüzgarın dokunuşu, bir cümlenin kalbine oturması. Hepsi seninle konuşan sessiz bir dil değil mi? Hiç fark ettin mi, Allah bazen insan suretinde gelir. Bir sözle, bir bakışla, bir yardımla. Ve o an tesadüf dediğin şey aslında kaderin nefesidir. Peki sen kalbini dinlemeyi öğrenebildin mi, yoksa hala dışarıdaki gürültüyle savaş mı veriyorsun? Çünkü asıl mucize gökten inen bir ışık değil. Susup kendi içinde doğan o ışığı fark etmektir. Her şeyin cevabı çoktan verilmiştir. Ama biz aceleyle o sesi bastırırız. Belki de bu videoyu bugün izledin çünkü kalbin hazırdı. Hazırdın duymaya, anlamaya ve teslim olmaya. Mevlana bir yerde der ki, kader senden kaçmaz. Ama sen de ondan kaçma. Çünkü o seni sana getirecek. Ve şimdi eğer kalbin sessizse bil ki doğru yerdesin. O sessizlik bir bitiş değil, bir başlangıçtır. Ve eğer bu hissi kaybetmek istemiyorsan bu serinin diğer videolarına da bir göz at. Orada belki senin için yazılmış başka bir ilahi işaret gizlidir.